Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarımız sizler için 23-31 Mayıs 2022 için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Bakalım sevgili oğlaklarımızı ne bekliyor Mayıs sonuna kadar. Merkez enerjiniz, gündeminiz oğlaklar. Yakın geçmişte ne olmuş? Siz böyle bir duruma gelmişsiniz. Aklınızda ne olacak? Hedefiniz ne olacak? Gidişatta ne olacak? Ve sizler için sonuç. İkinci deste etkiyi gösterecek. 23-31 Mayıs 2022 Oğlaklar. Etki. Merkez enerjinize, gündeminize etki. Yakın geçmiş ne olmuş? Düşüncelerinizde ne olacak? Durumla ilgili hedefinizde ne olacak? Gidişat ve sonuç. Evet, şimdi burada ne görüyoruz arkadaşlar? Boş vaatler, tılsım şövalyesi, boğa, başak, oğlak veya çok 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 yavaş hareket eden, hatta hiç etmeyen, frenlemiş bir arkadaş görüyoruz. Böyle uzaktan uzağa bir teklif, bir yazışma, bir haberleşme ama insan yerinden kıpırdamıyor. Öyle boş vaatlerde bulunuyor. Kadın bekliyor, erkek de yerinden kıpırdamıyor. Ya da bu finans durumlarda bir an önce ilerlesin istiyoruz ama hiç kıpırdamıyor, tık yok yani. Ve elimiz kolumuz bağlı, kurban gibi hissediyoruz kendimizi burada görüyorsunuz. Asılı ağaçta bir adam görüyoruz. Bu erkek de olur, kadın olur fark etmez ama zaten yavaş, zaten yerinden kıpırdamayan, zaten ağır hareket eden bir enerji vardı. Üstüne bir de tıkanıklık geldi. Yani bir fedakarlık var burada ya da bir tıkanıklık var ya da bir bakış açımızı değişmemiz lazım artık duruma, gündeme. Merkez enerjimiz, gündemimiz 8 kupa. Yolculuk, uzaklaşma, aynı yolda farklı hedeflere veya aynı yolda aynı hedefe farklı yollarla yürüyen insanlar görüyoruz arkadaşlar. Burada evet, başka yolda giden insanların en azından bir at arabası var. Yalnız giden insanın elinde hiçbir şeysi yok. Sadece yanında ona sadık insanlar veya bir köpeği var ya da ev hayvanı var. Ve bu yolculukla ilgili bu uzaklaşmayla sizden uzakta olabilir bu insan, sizden gitmiş olabilir bu insan veya bir yolculuğu olabilir. Burada bir teklif var. Sizi birisi bir şeye davet ediyor, çağırıyor, bir kupa uzatıyor. Bu daha önce aranızda birisiyle bir tartışma olmuş olabilir. Ayrılmış olabilirsiniz bu insanlarla ya da fikir ayrılığı olmuş olabilir ya bir anlaşılmamazlık olabilir aranızda ya da hukuki işlerdir bu, boşanmış insanlar olabilir ya da aynı yerde çalışmış insanlar olabilir. Veya devlet kurumlarında bir yerde Bir arada olmuş ama anlaşamamış bir türlü insanlar olabilir. Onun dışında bu yolculukla, bu başlangıçla, bu teklifle ilgili birileriyle aranızda bir tartışma çıkabilir. Hukuki işlerdir, devlet işleri de olabilir ya da bildiğimiz tartışma durumları. Peki yakın geçmişte ne olmuş? Burada boş çabalar var. Bir açığı kapatma durumu var. Erkek olabilir bu. Bir açığı kapatmaya çalışıyor. Kendinden ağır bir yükün altına girmiş olabilir. Ya da boş boş uğraşlardır. Bununla ilgili değnek ası güzel bir enerjidir. Bir başlangıç, bir aktif, bir hareket, bir canlanma. Muhteşem bir şekilde bir şeye bir tutkuyla başlıyoruz. Şimdiye kadar boş boş çabalıyorduk ama şimdi bir durum oldu. Elimize bir fırsat geçti. Bu fırsattan yararlanmak lazım. Tutkulu bir başlangıç. Aklınızda ne olacak bununla ilgili? Konuşma, yazışma, haberleşme, hediye durumları veya birisine bir teklifle gitmek, birisinin size bir teklifle gelmesi ama burada saklanılan bir takım durumlar var. Saklanılan dışında bir de şey olabilir. Yani çok da iyi tanımıyoruz birbirimizi, insanları veya durum bize ne getirecek bilmiyoruz. Arka fon karanlıktır, erkeğin elindeki kutu gizlidir, arkasında tutuyor, bize göstermiyor. Yani bu durum nereye getirecek, ne çıkaracak ortaya, sonuç olarak bizim elimize ne geçecek bilmiyoruz. Ama aklımızda böyle bir başlangıç, konuşma, haberleşme, en azından yüzümüz gülüyor. Ve yine de bir zamana yayma durumu var. Yani acele etmiyoruz, konuşuyoruz, haberleşiyoruz, sabırla ya bekliyoruz bu teklifi ya da zamana yayıyoruz. Peki hedefinizde ne olacak durumla ilgili? Değnek kraliçesi var. Çok güzel enerjidir. Değnek kraliçesi sizin kendi enerjiniz de olabilir. Böyle güzel giyimli, kuşamlı bir ruh haliyle bir ortama çıkmak ya da böyle kendisine çeki düzen vermek, çeki düzen değil de hani böyle yatırım yapmak kendisine. Ateş enerjisi varsa haritanızda bu sizin kendi enerjinizde olabilir ya da değnek kraliçesi aslan, koç, yay hedefinizde direkt böyle bir bayan da olabilir. Onun elinde bir sepet var. Onun etkisi olacak ve burada birisine ait olmayan bir şey elde etme çabası var. Bu bir erkek de olabilir. Sizin elinizdeki sepetten birisi faydalanmaya çalışabilir sevgili oğlaklar. Yani ya da sizin hedefinizde değnek kraliçesi, aslan, koç, yay böyle bir bayan var. Ya ondan bir şey saklıyorsunuz. Bu daha çok finanstır. Ya da bir şey elde etmek istiyorsunuz. Yine de bir hazine durumu var burada. Finans işleri var. Yardımlaşma da olabilir bu. Ama yardımlaşma dışında daha çok sanki bu bayanın eline bir sepetin geçmesi lazım. Kendinden emin bir bayandır ve bununla ilgili ya bir şey saklamak ya bir şey bulup çıkarmak ve o kadına <laughs> vermek. Böyle bir durumunuz da olabilir. Kadınlarınız sizin kendiniz için Çevrenizde, yalnız hedefinizde böyle bir erkek var. Siz zaten kendi kendinize yetiyorsunuz. Her şeyiniz var. Yani değnek kraliçelerin çok bonkör, rahat, eli açık, pozitif, neşeli insanlardır. Yani siz kendinizde böyle bir enerjiyi görecekseniz bu süreçte demek ki bu sizsiniz ya da çevrenizde böyle bir aslan koç yayın etkisi olacak. Ve dediğim gibi orada birisine ait olmayan bir şeyi bulmak, elde etmek, saklamak ya da gün yüzüne çıkarmak. Peki gidişatta ne oluyor arkadaşlar? Oy, niye böyle geldi şimdi? Burada bir anlaşılmamazlık var. Burada bir itiraz var. Burada bir uzaklaşma var. Erkek daha çok istemiyor. Kadın sanki bu nimetten, bu sebepten faydalanmak istiyor. Dedim ya, erkek bir şey saklıyor gibi burada. Ve burada yok istemiyorum şimdi değil, bir uzaklaşma, bir yalnızlık enerjisi. Bunu siz de yapabilirsiniz. Bunu sizin çevrenizdeki insan da yapabilir ve bu probleme getirecek, küslüğe getirebilir, tartışma olabilir aranızda ya da bir temizlik. Bir hayatımızı süpürüyoruz, temizliyoruz. Gereksiz insanları hayatımızdan çıkarıyoruz. İstemiyoruz problemli ilişkiler, durumlar, sıkıntılı işler, partnerlik, hiçbir şey istemiyoruz. Süpürüyoruz, çıkarıyoruz, temizliyoruz hayatımızdan. Sonuç olarak ne elde edeceksiniz? Azize ve adalet geldi. Azize, her türlü durumu araştırıyoruz. Her türlü inceliyoruz. Analitik zeka lazım burada. Durumu çok iyi değerlendirmeniz lazım. Çok iyi araştırmanız lazım. Gizli saklı bir takım durumlar var, olaylar var. Sizden saklı olan veya sizin bilmediğiniz daha oluşmamış enerjiler var. Veya tarotçular olabilir burada ya da olgun bir kadın var çevrenizde. Onunla ilgili bir açılımlarınız da olabilir, yapabilirsiniz. Tarotçuları seyredebilirsiniz ya da yapılan açılımları dikkate alacaksınız, bekleyeceksiniz, ağırdan alacaksınız ve dönemin sonunda adalet, adalet, hak, hukuk. Bakın buradaki tartışmayla ilgili siz haklısınız. Hak kazanacaksınız. Siz adaletli duruş sergileyeceksiniz ve elinizde kılıç ölçeceksiniz, biçeceksiniz, tartacaksınız. Size lazım mı değil mi? Gereksiz burada dediğim gibi durumları, insanları hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Size lazım olanlarla ilgili de bir terazide bir dengeli bir şekilde tartıyorsunuz ve akılla, zekayla dürüst bir şekilde karar veriyorsunuz ve karşınızdaki bu gizemli durumu bir taraftan tartıyorsunuz, bir taraftan da onunla ilgili net bir karar alınıyor sevgili oğlaklar. İş yerleriniz olabilir, gizemli durumla ilgili bir duruş olabilir veya Hukuki işleriniz varsa bir tartışmalar falan ya da bir partnerlik her nedirse burada adalet. Hak eden hak ettiğini alacak sevgili oğlaklar, hiç merak etmeyin. Evet sevgili arkadaşlar, enerjisel olarak bize borçlu kalmamak için lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.